Validem, çok iyisiniz maşallah. Dört bir yana haber saldım. En iyi hekimler, en iyi şifacılar hastalığınıza çare bulmak için uğraşıyorlar. Gülfem Hatun, validem sana emanet, senden başka hiç kimseye teslim etmem bilesin.
Şeref duyarım hünkârım.
Vaka yakinen alakadar olduğunu biliyorum, o yüzden içim rahat. Şimdi Daye Hatun da geldi. Hem sana hem valideme yoldaşlık eder. Validem, ben yine gelirim. Daye Hatun, ayrıca bir ihtiyacın olursa çekinme söyle.
Hünkârım, sizin ve valide sultanımızın yüce affınıza mazhar oldum. Daha ne isterim?
Bana söyleyeceğin bir şey var mı Daye Hatun?
Bağışlayın beni hünkârım. Lakin hangi mevzuyla alakalı malumat almak istediğinizi anlamadım.
Validem beni buraya bir şey söylemek için çağırdı. Onu bu hale getiren şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Belki malumatın vardır.
Validemize gittim. Ama da ağzımı açamadan bas tuttu kadın.
Nasıl, niye?
Meğer her şeyi öğrenmiş. Paşayla münasebetimi biliyor.
Benim hiçbir malumatım yok. Zira burada değildim.
Eşkıya meselesinden haberim var. Validem elbette ki buna üzülmüştür. Lakin bana söylemek istediği şeyin bu olduğunu sanmam. Eğer bir şey bilip de saklıyorsan, bu günahın vebali senin de boynunadır bilesin.
Ben hayatım boyunca size ve hanedanımıza hizmet ettim. Elbette kusurlarım olmuştur. Lakin hiçbir vakit ihanet içinde olmadım. Sizlere zarar verebilecek herhangi bir hadisenin içinde yer almadım. Almam.
Bundan şüphem yok. Aksi halde burada olmazdın. Lakin benim sualim başka. Validem ne öğrendi dahi?